Ben kayıtta mıyım? Kayıttayım. Evet arkadaşlar, sizlerle ben gurur duyuyorum. Yani çok teşekkürler. Vay be. Ta arkadaşlar 2 aboneydik. Durun ben sizin için hemen açıyorum. Hava 16 derece oldu mu ya? Şarjım kaç var? 85'miş. Şarjdan çıkartıp da biraz. Ne oluyor? Tövbe bismillah. Mouse'u da çıkaracağım. Tamam. Alayım laptopu. Allah. Çıkabilir mi inşallah? Koltukta oturacağım. 20 saat masadayım. Hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar. Mouse'u nasıl oynuyorsunuz derseniz laptoptayım. Böyle mi gidiyoruz? Bunda da nasıl gideceğimizi unuttum. Üst var, aşağı var. Dur. Ya of, bir de bununla mı uğraşacağım? Bir şey yaptım. Neyse bir dakika olmuş, bayağı iyi. Vallahi böyle değişik şeylere bakıyorum. Ya uf. Harbiden yükseltme tuşunu mu unuttun lazım? Ha tamam. Ya tövbe tövbe. 81 abone. 2023'te o 10.000 nereden geliyor acaba? Bakalım. Kaç görüntülü? Bu 885 görüntülü açalım. Çok iyi edit ya. Kendi bir de yani 885. Yani az da değil. Az aslında. Neden söyleyeyim mi? Nereden çıkıyorduk? Hayır. Ya ne yapıyorum ben? Mouse'un gerek olduğunu şimdi anlıyorum. İn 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 in.
Şarjım kaç, bir daha bakayım. 82. Bunu şuraya al. Tamam. Aşağı inelim. İnmiyorsan tamam, ben de buraya gelirim. Neden biliyor musunuz Azet'im? Bakın. Burayı gördünüz mü? Kaç görüntüleme? 40, 41 bin. I'm from San Francisco. Dur. Kalp atalım. Ne oluyor ya? Tamam. Arkadaşlar, bütün şeylerinizi tabii şey yap. Lan? Kaldık, dur. 4 dakika olmuş bile. 81 abone bu arada Steam'den yüklendi mi ya? Şu